Şimdi bu kırk yılı aşkın dönemin hani potansiyel olarak kapanıp kapanmadığına, bunun sizin için ne anlama geldiğine biraz daha yakından bakalım diyorum.
Tabii, bakalım. Ama şunu belirtmek lazım hemen, bu noktaya bir günde gelinmedi.
Sürecin kökenleri e, M H P lideri Bahçeli'nin Ekim iki bin yirmi dörtte Öcalan'a yaptığı bir çağrı var, ona dayanıyor.
Evet, o çağrı çok konuşulmuştu.
Aynen. Sonra da Şubat iki bin yirmi beşte Öcalan'ın kendi örgütüne, yani P K K'ya yönelik silah bırakma talimatı geldi. Kaynaklar bu ikisini kilit başlangıç noktaları olarak gösteriyor.
Anladım. Peki en somut, en görünür adım ne oldu? O da on bir Temmuz'da Süleymaniye yakınlarında Casena Mağarası denen bir yerde oldu.
Hı hı.
Orada otuz kişilik bir P K K grubu, yarısı kadın yarısı erkek, K C K'dan Bese Hozat da oradaymış.
Evet, K C K yani çatı örgüt.
Aynen. Sembolik bir törenle silahlarını bir kazanda yaktılar. Mesajları da net aslında.
Ne dediler?